Aynen hep beraber.
Oğlum balık çıkıyor.
Ay tamam. Buradan paylaşın. Ama hep ondan paylaşması gerek. Yok. Rast gelsin.
Halatlar çözülüyor. Barış kaptanım çözdü.
Vay vay vay. O an geldi yani.
Bizi yalnız bıraktınız. Bak burada yalnız kaldık.
Komodor gider mi?
Ay bir, iki saat. Aa durduruyor. Bir dakika bir dakika. Gelmeden alan gösteriyor.
Evet. İlayda teknesi de geldi.
Ay nereye?
Aynen o onu bak şunu. Yok yok o değil. O değil.
Bu bize de gurur
Onun çözersen.
Tamam.
Hayır abi.
Teknenin kilometre halat var.
En basiti kesmek değil mi?
Kolay iş.
Sakin nerede sakin?
Aa,
Aşağıya koyduk onu. Konserve.
Sakin, sakin aşağıya kalktı. Dur abi alacağım hemen.
Tamam.
Hep balık göndermeyin. Arada sakin fotoğrafı da gelsin.
aynen.
Sakin sakin gidin.
Evet. Bize de bol bol bilgi.
Hep beraber hep beraber.
Evet. İnformasyonu iyi yapın.
Bıraktım.
Ben şunları bir rölantiye geliyorum.
Ben yavaş yavaş tabii ki
Eleman çağırdınız mı?
Daha çağırmadım.
Ha bunu tonoza mı bağlı burası da?
Tonozda ya.
Ya ne gıcık değil.
Hepsi tonozda.
Sadece biz tonozda değiliz. Köşe.
Aa doğru.
Biz çıkarken bağlayıp
Halatları bırakıp olacak. Ha.
Kendi kendinize çıkarsınız.
tonozsuz. Ya şimdi birkaç tane attık da yine de biz çağırırız. Bir, bir kişi gelsin oradan bırakması için.
Oldu asıl bakın taktiğe. Hemen asılacak.
Aynen.
Ama sonra poz.
Küçük rafalı.
Bu sefer öyle olmayacak.
Şimdi onu birazcık kaldı hemen.
Okey. Öbürüne salayım mı?